Aa, nyam nyam nyam, ne güzel bir gün böyle. Aha, Keltoş hala uyuyor la. Gideyim bakayım abiş ne yapıyor? Çok acıktım. Kesin beni ekmek almaya yollayacak. Aha abi sen niye nasıl yatıyorsun, ayakta yatıyorsun la? Abi.
Ne oluyor lan?
Günaydın günaydın, yemek hazır mı?
Ya ne yemeği ya? Uyuyakalmışım, uyanmıştım. Biraz daha uyuyayım demiştim. Saat kaç?
Ben acıktım. Saat kaç olmuş? Saat 3 olmuş.
Oha ne 3'ü? 12'de mi uyandım ben en son?
Hı?
3 saat uyumuşum. Kahvaltı yapmamız lazım.
Acıktım ben ya. Evet.
Sen ne yap biliyor musun? Sen git ekmek al.
Heh.
Gel Toş gel buraya yardım edeceğim bana.
Ya niye ben gidiyorum?
Biberleri temizle.
Sakar gitsin.
Hayır fakir o gidemiyor görmüyor musun? O da uyanmamış bile o.
Of, of ya, tamam ya.
Sen uyanmışsın hadi.
Tamam hadi görüşürüz ya, ben gidiyorum. Allah sen de kimsin lan?
Geç içeri, geç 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 geç.
Aha, aa, ne oluyor lan, ne oluyor?
Ne oluyor lan? Hii, bu kim oğlum? Ne oluyor lan?
Şu kapıyı bir kapatayım. Göstereceğim size gününüzü. Geçin lan içeri, herkes üst kata çıksın lan.
Allah.
Aha, ana, üst kata mı lan oğlum, ne oldu lan?
Ne oluyor ya ne oluyor ya?
Lan Keltoş.
Sus lan sus. Ne oluyor lan?
Oğlum gördü lan, gel buraya.
Allah.
Hey sen geçin bu tarafa, bu tarafa geçin, sıkarım vallahi. Vallahi öldürürüm hepinizi, geç içeri.
Aha.
Ne oldu lan kimse kimsin?
Tamam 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 içeri geçin içeri geçin.
Tamam tamam, sakin ol. Tamam sakin ol.
Bir şey yok mu lan? Aha. Fakir aldım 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 balta aldım yanıma.
Ne oldu? O manyak mısın? Silahı var lan.
Aranızda konuşmayın lan, beni dinleyin hemen. Siz benim dediklerimi yapmak zorundasınız, yoksa hepinizi öldürürüm.
Ne diyorsun lan sen?
Bizim suçumuz ne ya? Niye bizi öldürmek istiyorsun?
Sizi gördüm, ilk size geldim. Vallahi dediklerimi yapacağınız, size birkaç tane görev vereceğim, yoksa ölürsünüz.
Psikopat lan bu gözleri kıpkırmızı olmuş. Şuna bak.
Tamam tamam tamam. Fakir fakir fakir. Oğlum dövek mi lan bir anda?
Oğlum manyak mısın? Silahı var abi, ne yapacağız lan?
Balta var elimde kullanayım mı?
Hey o elindekini at bana hemen. Gördüm, ver onu bana.
Bir şey yok bir şey yok.
Çabuk çabuk.
Abi ver onu, ver ver ver.
Bu ya bu ya al atayım ya al atayım ya.
O baltayı ver lan dedim sana, çabuk ol dedim. Hepiniz arkaya gidin. Sen öldürürüm kel.
Yok yok balta yok.
Şu kel olanı öldürürüm.
Sen baltaya benzetmişsin.
İşte uzak dur, uzak dur, geç. At şu baltayı.
Aa, yok diyorum vallahi yok ya.
Abi at şunu baltayı ya. At, öldürecek bizi, manyak mısın, at şunu.
Tamam al atıyorum ya. Ne baltaymış al senin olsun.
Ha tamam şimdi. Bak şu kel kafalıyı ben rehin alacağım. Eğer dediklerimi yapmazsanız ilk onu öldürürüm, sonra peşinize dalarım.
Sakar.
Geç arkama, geç Sakar. Geç. Geç şuraya. Geç lan geç. Sıkarım valla.
Aha.
Sakar yapma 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 sakın yapma kurtaracağız seni.
Aa, gel buraya Sakar ya. La gel şuraya.
Kurtar ya.
Tamam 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 ya, kurtaracağız.
Sana geç diyorum bak, öldürüyorum. Geçiyor musun bir?
Tamam ya arkadayım ya.
Geçiyor musun iki? Geçiyor musun?
Tamam geçtim.
Tamam, tamam ya, bir durun da şunu öğrenelim. Ne istiyorsun sen ya?
Bakın şimdi şu baltayı size geri vereceğim. Yapmanız gerekenleri ilk önce şu tarlası olan köylünün tarlasını bozup hayvanlarını öldürüp buraya geliyorsunuz.
Aha.
Aha, bu nasıl görev lan?
Harbiden.
Nasıl görev lan?
Tamam da niye öldürüyoruz ki onu?
O bana yamuk yaptı la, ben de onların hesabını soracağım.
Ana, Tamam ya.
E gidip ondan sorsana, elinde silah var. Niye bizden soruyorsun?
O zaman suçlu ben olurum lan. Suçlu siz olacaksınız.
Vay, anladım ben.
Aa, vay be. Tamam o zaman biz abişle gidelim. Sakar kardeşim sen burada dur, kurtaracağız seni.
Hadi çabuk olun. Çak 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 çak.
Aha, tamam tamam ya.
Ya ne aldık başımıza gene ya?
Allah.
Gene ne aldık başımıza gene ya?
Lan niye oradan iniyor? Kapı yok mu ya? Arkadaşlar ne yapacağız biz, Sakar'ı vallahi başımıza aldı.
Başlarım kapına senin ha.
Şöyle gidelim bakalım buna. Gel şunların hayvanları. Sen tarlayı boz, ben hayvanlarını öldüreyim.
Ha, bozuyorum bozuyorum.
Vallahi özür dilerim köylü. Şöyle öldürmem gerekiyor hayvanlarını. Öl lan. Öl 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 öl. Tamam bu da öldü. Bu da öldü.
Bütün tarlayı bozdum ha.
Tamam ben de şöyle 2-3 hayvanı kaldı. Şunları da öldürürsem ölecekler. Tavukları da öldürelim. Hadi. Son olarak bu. Tamam. Aa, bu da var. Bu da var. Tamam öldürdük. Hadi gidelim şuna da abi. Bırak şu suç Sakar'ı ya. Ama bir şey diyeyim mi sana? Bir dur bir dur. Bence bir şey diyeyim mi? Bu tek görevle sınırlanmayacak. Bizden başka şeyler isteyecek.
Zaten şunu gördüm ya, aklıma bir şeyler geldi fakir.
Ne bileyim ya. Gel bakalım şuraya. Gel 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 gel.
Geldim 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 geldim.
Hey. Katil. Biz yaptık bunu.
Ulan göster lan öldürdüğün hayvanları.
Bak burada işte etleri burada hepsinin. Tarlayı da camdan bak bozduk.
Al bunlar da burada bak. Tarla eşyaları da burada bak.
Bak onlar da orada.
Ulan aferin lan size, aferin. İkinci görevi veriyorum. Gideceksiniz o evden bütün elmasları, bütün altınları, ne değerli eşyası varsa alacaksınız lan, anladınız mı?
Aha.
Kimin alacağız ya?
Galiba tarlanın yanındaki evden bahsediyor, doğru mu?
Aferin lan, senin kafan çalışıyor lan, git lan hemen.
Aha, tamam ya.
Ulan fakir sen de ne meraklıymışsın bu kadar şey yapmaya ya.
Ya ne yapayım abi ya, yürü.
Gel merdivene inelim gel.
Ha, sen de nereden dinliyorsun? Sen Tanzanya canavarı gibi atlıyorsun şeyden, balkondan. Şimdi şu köylü abi bu evi diyor.
Hangi evi diyor bu? Bunu mu diyor, şunu mu diyor?
Bu evi diyor. Tam köyün yanındaki. İnşallah köylü evde değildir. Yoksa var ya yakalanacağız. Bak bakayım.
Bakacağım, dur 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 dur. Gözükmüyor kimse.
Aa, aç bakalım. Ana.
Gel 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 gel. Evde yok, evde yok, evde yok.
Lan ne güzel bir ev varmış. Nerede şimdi bunun şeyi? Elması var. Şey var.
Sandık var yukarıda. Aa, burada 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 burada.
Oy!
Yukarıya saklamış.
Tamam tamam tamam, aldım hepsini. Gel bunları da alalım. Oy!
Altınları da ben aldım.
Hepsini aldım. Kaç tane oldu sende, ver bakayım.
50. Aa bir dakika, orada mı kaldı? 51 tane var.
Bende 29 altın, 19 zümrüt, 60 elmas.
O da iyiymiş.
Tamam hadi gel gidip verelim şunu. Gel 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 gel. Ulan inşallah başka bir şey istemez benden. Gel, hop şöyle çıkalım yukarıya.
İsteyecek isteyecek. Görürsün bak, kesin isteyecek.
İstemez ya, ben geldim. Lan Sakar oğlum ne yapıyorsun ya? Korkudan altına mı yaptı?
Ya Sakar ne yaptın ya?
Ulan bunun midesi bozulmuş. Verin lan şimdi aldıklarınızı çabuk, öldürürüm sizi.
Al abi al al.
Sen de içerideki bir daha yaparsa seni de öldürürüm.
Aha, al şöyle vereyim ben. Hepsi bu kadardı.
Doğru söyleyin lan. Saklamadınız değil mi bir yerinize?
Ben de vallahi yok abi.
Yok yok ne saklayacağız ya.
Sende var mı?
İşim gücüm olmaz benim parayla yok.
Benim de olmaz. Ulan Keltoş bir duramadın. Tamam şimdi bizi rahat bırakır mısın?
Sizden son iki isteğim olacak. Bir tanesi benim en yakın adamım polis hapishanesinde. Onu gidip kurtaracaksınız, tamam mı? Ve bir polis arabası kaçırıp buraya geleceksiniz.
Ne?
Polis arabası mı kaçıracağız?
Abi ne diyor ya? Hırsızı çıkaracağız hapisten. Polis arabasını kaçıracağız. Nasıl yapacağız onu?
Ana o kadarı beni ilgilendirmez. Arkamdakini öldürürüm valla.
Ana.
Tamam tamam yapacağız yapacağız yapacağız.
Tamam Keltoş.
Ben şuradan bir küreğimi alayım abi bir saniye.
Geleceğiz Keltoş geleceğiz.
Lan küreğim nerede? Sakar küreği ver.
Gidelim gel abiş gel. Tamam abi biz hemen halledeceğiz bunları. Kazma kürek aldın değil mi abiş?
Yok yok hepsini almışsınız. Balta sende kürek de onda.
Al gel o zaman, hadi dışarıda bekliyorum seni. Arkadaşlar başımıza gelenlere bakın ya. Neyse halledeceğiz bakalım, halledeceğiz. Hadi abiş hızlı gel. Hadi gidelim şuraya abiş. Lan kazmayı bırak lan, manyak mısın, öyle gidilir mi? Abiş bak ne yapalım biliyor musun?
Neyle gideyim fakir?
Bak.
Lazım demedin mi?
Bak bak ver kazmayı bana. Sen gir içeri şeyde. Polis bey, memur bey dışarıda kavga ediyorlar. Acil yetişin de onu dışarı çıkar.
Tamam tamam tamam. O iş bende o iş bende.
Ha?
İzle şimdi bak.
Tamam dur ben arkaya gideyim şöyle. Şöyle şuradan gideyim.
Bana bak sakın alma bak attıklarımı ha.
Heh. Tamam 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 almayacağım almayacağım tamam. Aman paraları saç, neyse ben şuraya geleyim. Ana, ne yapacaklar lan, dur şu camdan izleyeyim bir.
<clears throat>
Şöyle aa.
Memur bey, memur bey, polis bey, polis bey.
Efendim ne oldu?
Çabuk dışarıya gelmeniz lazım.
Niye, ne oldu?
Dışarıda 100 dolar atmış birisi içeriye. Pardon, şey dışarıya.
100 dolar mı? Nerede? Hemen hemen götür beni, götür götür götür.
Bakın bakın hiç ellemedim. Bak burada burada. Polis kesin. Dedim ki bu işi çözer dedim. Bir sürü para atmışlar yere.
Lan hırsız hırsız gel lan gel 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 gel.
Sen kimsin lan?
Bak burada da var. Bak burada da var. Burada da var.
Aha.
Beni senin adama yolladı, gel.
Aha.
La buraya gel, arabayla gideceğiz, gel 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 gel.
Ne arabası lan?
Atla şu arabaya. Atla atla atla. Dur ben süreyim, dur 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 dur. Şöyle atla atla atla.
Valla herhalde şu karşı köyden birisi geldi
Bas lan bas lan bas.
Dur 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 çalıştırayım şunu.
attı bunları. Hiçbir fikrim.
Şöyle geri geri gidelim. Lan kaç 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 kaç.
Sen kimsin lan?
Lan dur ya, seni tanıdığına götüreceğim.
Ha, fakir beni de alın. Fakir beni de alın. Fakir beni de alın.
Lan gel eve gel eve gel.
Lan fakir.
Eve gel. Şöyle. Tamam nereden gideceğim Allah. Şurada su var lan. Çıkar mı? Aa vallahi çıktı. Tamam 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 tamam. Şöyle. Onu iyi kaçtık lan.
Bırakın lan beni, bırakın lan beni.
Tamam lan tamam git. Seni tanıdığım birine götüreceğim yürü. Allah Allah manyak mıdır nedir ya?
Ne tanıdım lan? Sizi tanımıyorum ben. Döverim ha sizi.
Ya yürü yürü yürü. Şurada ineceğiz şimdi, bekle ses çıkarma. Oo şöyle. Aha tamam. Yürü, senin yüzünden benim kardeşim şey olacaktı.
Aha dur dur. Kaç kaç kaç.
Lan gel buraya.
Kaç kaç kaç.
Lan fakir. Beni niye
Kaç kaç.
Lan buraya gel.
almadınız oğlum? Beni niye almadınız ya?
Abi dur kaçmaya çalışıyor.
Kaç kaç kaç.
Lan gel buraya oğlum, seni tanıdığın
Hırsız.
Yürü
Hırsız kaçma dur.
kurtaracak.
lan buradan.
Lan patronun burada yürü.
Patronum burada. Patronum burada. Gel çabuk.
Şşş, uzaklaşın, benim patronum değilsiniz lan siz.
La biz değiliz, yukarıda bizim arkadaşımız şey yapıyor.
Yukarıda yukarıda gel takip et bizi.
Gel bizi takip et yürü. Allah Allah, hem kurtarıyoruz hem manyağın hareketlere bak ya.
Sus lan, sus lan.
Lan.
Ben şu arabayı saklayayım bir yere. Vallahi patlayacağız en son ya.
Tamam şu kenara sakla abi, şuraya getir şuraya. Oraya sok onu, ben de geliyorum şimdi. Hadi Gel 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 gel, hızlı ol, yukarı gel.
Nerede lan? Nerede lan?
Beni bırakma şunları tek başına. Şöyle çıkalım. Yürü lan, patronu şurada. Gel. Aha, getirdik ya, bu elimizden kaçmaya çalıştı.
Aa burada be patron.
Ono, hoş geldin la dostum, ne yapıyorsun?
Geldim geldim geldim.
İyiyim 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 iyiyim. Polisler beni arıyor. Kaçmam lazım.
Ono, dur la dur, size bir görev vereceğim üçünüze, yoksa bu çocuğu öldüreceğim.
Aha, öldürme ya.
Hayır öldürme ya. Her istediğini yaptık ya.
Vallahi ya, daha ne istiyorsun bizden ya?
Bu size son görevim. Hırsız dostum, sen de bunlarla gideceksin. Göz kulak ol bunlara, olur mu?
Aha.
Ha, polisler beni arıyor. Gidemem.
Ono Allah, bir şey olmaz dedim. Benim emrimden çıkarsan seni öldürürüm burada.
Aha.
Bana silah ver o zaman.
Silah. Ona da mı silah verecekler?
Ne oluyor la?
Ne oluyor anlamadım lan ben.
Nasıl bir tezgaha düştük fakir?
Vallahi.
Oy bakın şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Belediye başkanını köyünden kaçırıp buraya getireceksiniz.
Ne?
Ne belediyesi?
Abi.
Nerede başkan var? Ne belediyesi ya?
Yürüyün lan. Yürü lan. Yürü yürü yürü.
Oğlum sakin ol lan. Yan köydeki belediye başkanı diyor.
Yürü lan.
Allah.
Of of, iyi ki araba var ha.
Tamam ya, ben götürürüm abi. Ben yolu biliyorum.
Yürü.
Gizli bir yer biliyorum. Yoksa bizi öldürürler.
Hadi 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 hadi. Hızlı olun.
Dur şu arabayı çalıştırayım dur. Yolda yakalanmayız inşallah.
Tamam tamam, sen bir in, ben gizli bir yer biliyorum. İn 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 in.
Tamam dur iniyorum bir dakika dur.
Yürüyün lan.
Çekil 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 çekil.
Hadi.
Tamam tamam tamam. Allah. Lan ne yapıyorsun? Beni çarpacaksın. Heh, tamam.
La arabadan yanlışlıkla indim.
Allah. La çık şurada. Kapı kapanmıyor lan. Ha tamam. Şurayı açalım. Şöyle binelim. Tamam şöyle geri geri gidelim ya. Şu silahı çek kafamdan. Allah kırdım.
Hızlı ol lan.
Tamam ya. Allah Allah. Sizi ben göstereceğim size gününüzü. Şöyle gidelim şuradan.
Hızlı olun lan hadi. Hadi hadi hadi.
Tamam ya. Abi şeyden gitmemiz lazım bizim. Şimdi oradan sağdan gidersek daha mı iyi olur? Dur bakayım. Bir tane yol vardı. Direkt tuvalete bağlanıyordu. Dur.
Fakir sen ehliyeti nereden aldın? Bu nasıl araba sürüşü ya?
Ha, tamam ya. Tamam, ne yapayım? Allah Allah. Gel bakayım. Şuradan gidelim. Görmesin, güvenlik görevlileri var.
Vites at motoru bağırtma. Vites at çimenlere basma.
Tamam ya tamam. Allah koyun gitti. Koyuna çarptık lan, git koyun. Aa, arabanın üstünde kaldı lan, neyse. Allah bir dakika. Şu tarafa doğru gidelim. Dur şunlara çaktırma.
İndirin lan beni buradan.
Tamam lan tamam dur. Şurada gizli bir geçit var, ben biliyorum. Şöyle şurada park edelim arabayı. İnin beni takip edin. Gel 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 gel. Abi başkanı kaçıracağız.
Ne var burada hani? Aha.
Şurada bir yerde bir gizli geçit vardı. Tuvalet kapağından çıkmıştık biz buradan yukarı. Ay, neredeydi o gizli geçit ya?
Nereye gidiyorsunuz lan gene buraya?
Aa burada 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 burada. Lan gel oğlum, bizi takip et.
Gel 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 buradan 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 buradan.
Gel lan buraya.
Gel lan gel gel gel. Abi sen de gel. Buradan aşağı inelim. Ben buradan çıktım hatırlıyorum. Bu direkt klozete bağlanıyor. Şimdi başkanı ne yapalım ne yapalım?
Klozetten mi çıkacağız fakir ya?
Allah Allah. Şöyle şunları kıralım bakalım.
Nereye götürüyorsunuz lan beni?
Oh, tuvaletten çıkıyoruz. Aa, köylü de buradaymış. Bizi görmedin duymadın öldürür yoksa seni hırsız. Gel gel gel. Aa direkt öldürdü mü lan?
Aa dur. O öldürdü.
Hii.
Psikopat.
Yürü lan.
Manyak mıdır nedir ya?
Aşağı lav kaynıyor.
Gel neredeydi? Aha şuradandı. Buradan buradan yukarı yukarı yukarı. Başkan kesin ofisindedir. Sakın o silahı bir daha sıkma, duyar millet valla.
Kes lan sesini.
Şöyle. Tamam ya tamam, bana öyle deme. Şöyle çık açayım şurayı tamam. Aha dur. Dikkat et bakayım, ofisi üst kattaydı. Yavaşça çıkalım yukarıya.
Gelin şuradan çıkalım bakalım. Burada mısın lan? Neredesin başkan? Aa, dur dur oğlum dur.
Ellerini havaya kaldır lan. Şşş, şşş.
Belediye başkanı lan o.
Hayır sus lan sen.
Hey, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Sus. Ellerini havaya kaldır. Kafanı sıkarım.
Geç köşeye, geç köşeye, geç köşeye, geç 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 geç.
Adamlarım nerede?
Ana abi oğlum sen de mi onlardan oldun?
Yürü lan.
Ne oldu, bırakın beni, bırakın dedim size, bırakın dedim.
Şu masayı önüne koyacağım, çekil.
Yürü lan.
Çıkamazsın.
Ben mi?
Yürü lan. Yürü lan. Yürü.
Oo, lan nereye götürüyorsunuz beni, nereye?
Yürü. Yürü lan. Yürü lan yürü lan.
Ha?
Hızlı ol. Hızlı ol. Yürü.
Vallahi dediklerini dinle yoksa öldürür seni. Klozete doğru git. Tuvalete git.
Yürü lan. Yürü lan.
Tamam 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 tamam, bana zarar vermeyin, bana zarar vermeyin.
Yürü lan. Yürü lan.
Aha, tuvalete git.
Yürü seni de öldürürüm. Sen de yürü lan. Sen de yürü lan. Sen de yürü lan.
Ana tamam lan tamam. Gir şuradan gir. Gir. Allah yürü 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 yürü.
Ne alarm çalıyor?
Lan alarma basın.
Yürü.
Alarm çalıyor.
Yürü.
İn aşağı.
Yürü.
Haberler oldu.
İn aşağı in aşağı in
İn aşağıya.
İn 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 in.
aşağı in aşağı in.
İn aşağıya.
Yürü yürü yürü, hızlı gideceğiz, hızlı gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi gidelim
Yürü lan.
Yürü fakir, yürü fakir, yürü.
gidelim, hızlıca gidelim, hızlıca gidelim.
Yürüyün lan, yürüyün lan. Yürüyün lan, yürü lan, yürü lan, yürü lan.
Tamam tamam tamam, dur, ateş etme, ateş etme, dikkat çekiyorsun.
Yürü başkan yürü ya. Üst kata çıkman lazım, üst kata çık çık çık.
Başkan yürü bak, ya senin canın ya bizim canımız ha, ona göre.
Yürü, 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 yürü.
Vallahi yeter be, gir şuradan gir şuradan içeri. Allah Allah, gir.
Korkma, geç, korkma, öldürmeyecekler, kork.
İçeri gir.
Bırakın beni.
Aha, ana.
Lan bu kim lan?
Ne olmuş la burada?
İşte burada.
Allah.
Bırak şu silahını hemen. Bırak. Hemen silahını bırak dedim sana. Yoksa arkadaşın gibi öldürürüm seni daha bak.
Tamam bıraktım.
Aha, ana
Tamam nereden kaçabilirim? Nereden kaçabilirim?
Komiserim, biliyordum geleceğinizi komiserim, komiserim.
yakalamışlar lan komiseri. Vallahi.
Siz de geçin kenara. Siz de geçin.
Buradan.
Hepiniz kenara.
Şuradan kaçabilir miyim lan şöyle?
Komiserim niye ya?
Lan kaçmaya çalışıyor. Geç lan şuraya.
Lan.
Geç.
Lan.
Geç. Komiser bey kaçırın.
Geç içeriye, hırsız kapıyı ört fakir.
Bunlar da yaptı. Bunlar da yaptı.
Örttüm örttüm örttüm.
Komiserim, komiserim.
Bunlar da yaptı. Aynı şey yaptı.
Hepiniz geçin. Sen de geç. Uzak dur benden.
Aha.
Komiserim bir şey anlatacağım komiserim. Ben hatırlıyor musunuz sizin oraya gelmiştim hani.
Hepsi yalancı. Hepsi yalancı.
Evet, dikkatimi dağıttın sen de. Sen de geçeceksin kenara. Çabuk, yoksa sıkarım.
Hayır.
Hepinizi hapse götüreceğim.
Hayır, o paraları bilerek attım, bizi kurtarın diye komiserim.
Abi bizim de başımız yandı. Ya ben olayı anlatabilir miyim?
Söyle söyle yalancı söyle.
Hırsız bunlar da.
Ha, bak şimdi. Şu ilk yakaladığınız adam bizim arkadaşımızı kaçırdı, tamam mı? Ondan sonra bize görevler verdi. Bir görevde köylünün tarlasını kırıp eşyalarını çaldık. Ondan sonra diğer görevde şu hırsızı kaçırmamızı istedi. Son görevde de sus be.
Yalan yalan.
Son görevde de başkanı kaçırıp buraya getirmemizi istedi. Yemin ediyorum böyle oldu.
Derdini karakolda anlatırsın. Yürüyün hepiniz, düşün önümüze.
Allah, biz gidiyoruz.
Başkanım vallahi helal olsun, çok iyisiniz memur bey, çok iyisiniz.
Ya biz bir şey yapmadık, bizi zorladılar vallahi memur bey.
Vallahi ya. Vallahi zorladılar.
Açın lan şurayı.
Ben anlamam, düşün önüme, düşün düşün, hepiniz gideceksiniz.
Ana, arkadaşlar biz gitmeye gidiyoruz karakola. Siz de yardım edin.
Ya hayır ya, hep sizin yüzünüzden oldu ya.
Yorumlara yazın. Sakar bir şeyler desene oğlum ya. Öyle olmadı mı sen söyle.
Ne diyeceğim ya, Allah Allah, hırsızlık yapmışsınız. Ben bir şey diyemiyorum, kızıyorlar bana.
Oh!
Fakir.
Ana sattılar bizi.
Ah, lan lan o da kaçtı. Ulan ben burada tek kaldım.
Başınızın çaresine bakın fakir.
Hırsız sen kaçamayacaksın lan. Sen kaçamayacaksın hırsız.
Ha.
Kaçamayacaksın lan. Allah yatağını da çaldı. Lan o da kaçtı. Ana tamam ben kaçmıyorum. Suçsuzum. Suçlu olanlar kaçar, ben kaçmıyorum.
Fakir koş fakir.
Aferin sana. Aferin.
Cama bak fakir.
Aha cam mı? Ne camı?
Koş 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 çabuk koş.
Ben de kaçıyorum. <laughs> Koş koş lan koş koş.
Koş koş koş.
Arkadaşlar suçsuz yere hapis yatamam. Allah kaçmam lazım. Siz umarım video beğenmişsinizdir. Sağda ve solda iki video çıktı. Onları tıklamayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.